Bir başkaydın bugün, yaktın içimi. Ellerimden akışın besbelliydi. Son bakışlarındı sanki. Umuda üfleyen gözlerin söndürüyor gibiydi hayallerim. Ah ne söylesem nazlı güzel. Söndürdüğün hayaller benim de hayallerimdi. Lakin söndüren ne sen ne de bendim. Söndüren kaderimdi. Yeni baştan yaşanmıyor hayat. Ah neden bu yazıyı silmiyor silgiler. Eğer iki gözüm yeni bir defterim olursa, kalem yerine fırça alırdım ellerime ve her sayfaya seni işlerdim nakış nakış. O kader defteri tekrar elime tutturulursa, gözlerin olurdu ilk arzum. Ve o cennet ırmağı saçlarına kaderimi bağlardım maralım. Sen, sen, sen olurdu tüm ilmiklerim. Ve yine haykırış oldu yanlışlar. Feryat kasırga gibi deldi kalbi ciğeri. Sesin saplandı uykuma. Ne hoş ses halbuki davetti tüm ahir cihana. Sendin o, geç fark ettim. Sendin o ben olan. Yarımın tümü, bütünün tamamı. O ses işte yıkan beni.